Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bluey!
Nasılsınız? Bir Bluey ve Bingo videosuyla yine
Bingo!
Karşınızdayız.
karşınızdayız. Arkadaşlar şu an Playroom'dayız. Ee, Bingo ve Bluey'in annesiyle babası onlara oyun odası kurmuş.
Evet.
Ve şu an ilk kez bu oyun odasında oyun oynayacaklar.
Bir bakalım, biz bir gezelim.
Bakalım Bluey ve Bingo bu oyun odasını beğenecek mi?
Burası güzelmiş. Bu ne? Bu ne? Bilgisayar.
Beğendiniz mi?
Evet.
Wow.
Aa, bu bilgisayar yapmışlar. Giriş şeyi.
Wow, bu nasıl bir oda kardeşim?
Burası restoran.
Muffin!
Muffin.
Layla!
Arkadaşlarını mı çağırıyorlar?
Indy!
Evet.
Coco!
Önce biz bir gezseydik, bir beğenseydik arkadaşlarımızı öyle çağırsaydık.
Gezdik.
Arkadaşlarımızı geri gönder.
Tamam.
Arkadaşlar yanlış oldu. Sizi daha sonra çağıracağız.
Tamam.
Hadi kardeşim bir gezelim. Neler var neler.
Oh, çok güzel.
Bir bakalım ya. Ya bunlar ne masası? Oyun masası mı? Yalandan restorana mı geleceğiz şakacıktan?
Evet.
Baksana oyuncaklarımız bile restorana oturmuş. İnanmıyorum. Çay kahve fincanları var şakacıktan. Siz buraya geçin. Ya da dur biz şuraya geçelim. Çay kahve içiyormuş gibi yaparız. Çok güzel.
İyi de arkadaşlarımızı çağıracağız. Biz burada gezeceğiz.
Gezeceğiz ama bir bakalım. Aa, oyuncak manav bile var. Neler istiyorsan alıyorsun.
Alma alma bunu ye.
Of çok harika.
Arkadaşlarımızla yapacağız.
Tamam bir devam edelim. Burada ne var? Burada da mutfak var.
Yemek yapma yeri.
Ay çok güzel. Bir de buraya bakalım.
Buraya bakalım.
Burası dolu. Aa!
Bakabilir miyim?
İnanmıyorum. Bu ne bu ne bu ne? Araba ne? Araba ne?
Araba.
Biz mi bineceğiz arabaya?
Ay.
Arkadaşlar inanamıyorum. Peluş dolabı.
Hmm.
Bluey ve Bingo'yu bindirir misin bir arabaya?
İkisi biner mi ki?
Bir tek bir tanesi binsin.
Ben bineyim.
Hadi tamam sen bin. Ben de bineyim. Aa, ikimiz de bindik. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Ben de yapayım. Vum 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 vum. Çekilin yoldan. Vum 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 vum. Ay çantamı düşürdüm ya. Hadi geldik, inebiliriz. Bir dakika. Çantamı nereye koydum ya? Hah, buradaymış. Şuraya çantamı, sen de çantanı al.
Hayır, ben çanta almayacağım.
Alışveriş yapalım. Bence şimdi artık arkadaşlarımızı çağıralım. Ben çok beğendim çünkü.
Evet. Şöyle yapalım mı? Buraya birisi gelsin.
Muffin.
Muffin küçük olur Muffin oraya.
Coco, Indy,
Andy ve Kankanın gelmesi lazım oraya. Sen de manavcı olabilirsin.
Evet, restorana da gelsin iki kişi.
İki kişi biliyorum ben o gelecekleri.
Layla, Missy, Muffin, Socks.
Başka var mı? Saç. La la la. Saçsa buraya otur.
Aa, biz de garson olalım mı? Bunlardan sipariş alalım.
He.
Ne dersin?
Tamam. Ah.
Heh.
Sen ne olacaksın?
Ben garson olayım.
Ben de ben ne yapsam?
Sen de aşçı ol, o mutfağa git.
Yok, ben alışveriş yapayım. Merhaba merhaba. Ben şunu alıyorum.
O ne ya?
Pasta. İyi ki doğdun.
Muffin.
Fin. İyi ki doğdun Muffin.
İyi ki doğdun Muffin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar Muffin.
Yıllar sana.
Wow. Evet, sen orada kal. Ben de sipariş alayım biraz. Ee, bir not defteri var mı? Evet, tamam. Sen çantamı bırakayım buraya. D J, sen de birazcık buralarda takıl bakalım. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Şunu çek, daha sipariş gelmedi sana. Şunu da çek. Şu pastayı da alalım. Fincanları da alalım. Daha sipariş vermediniz.
Verdi onlar.
Hay, merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne alırdınız acaba? Menüye bakabildiniz mi? Evet, not alıyorum hemen.
Ben, ben, ben bakamadım.
Tamam, sizin masaya gelmedim hanımefendi. Evet, bir saniye.
Anne, ben de onları konuşturacağım.
Bir saniye. Evet, ne siparişiniz vardı?
Hmm, ben bir çay alacağım.
Evet, siz ne alırdınız?
Ben de bir, ben de bir, ben de bir, ben de bir mısır alacağım.
Size de çay verelim mi ekstra?
Yok. Ben ayran istiyorum ekstra.
Hanımefendi, ayranımız yok.
Bak neyiniz var?
Çay ve kahvemiz var.
Kahve alayım ben de.
Tamam, bir saniye hemen siparişinizi not alıyorum. Size kahve getiriyorum ve mısır.
Bana bir tane, e, ben de şey alacağım. Bir tane daha alacağım. Ben de bir pasta alayım.
Tamam, o zaman size kahve ve mısır, size çay ve pasta.
Ve evet.
Tamamdır. Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Siparişiniz nedir? Komik olan nedir beyefendi?
E, hanım, e,
Ay siz mi gülüyorsunuz?
hanımefendi şey, e, siz bize birazdan gelseniz biz daha karar veremedik.
Tamam, ben o zaman yan masanın siparişini veriyorum. Görüşmek üzere, siz düşünün, geleceğim birazdan. Ah, hemen ee, masanın siparişlerini hazırlayalım.
O taraf değil. O değil, ben oradayım.
Yo, burada var siparişler.
Orada o mes, orası meyveci.
Ha, ama çay kahve de orada.
Manav. Çay kahve.
Evet.
Ben buradan yemek yapıyorum.
Yemek sipariş etmediler. O taraftaki şeylerden sipariş ettiler.
Dur.
Yemek sipariş etmediler ki kardeş. Bu tarafta çay, pasta da bu tarafta. Evet, buyurun pastanız. Buyurun. Aa, yanlış sipariş, pardon. Buyurun çayınız. Bu da sizin çayınız. Pastanızı tabağa koyalım. Şöyle. Çayınız. Sizin de çayınız. Siz bir de mısır istemiştiniz. Buyurun. Afiyet olsun. Ben yan masadan sipariş alacağım şimdi. Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Karar verdiniz mi?
Verdik.
Ne alırdınız?
Ben bir makarna alacağım.
Oo, güzel tercih.
Ben de bir, ben de bir köf.
Biftek var.
Yok, ben de bir kuru fasulye alacağım.
Kuru fasulyemiz kalmadı. Et var, sandviç var.
Bir de var ki bakın burada kuru fasulye var.
Bakayım, bu kuru fasulye mi?
Evet, o kuru fasulye.
Konserve ama bu.
Evet, konserve kutusunun içinden çıkar fasulyelerde.
Hmm, isterseniz balık vereyim.
Hayır, istemiyorum.
Tamam. Et de verebilirim kuru fasulyenin yanına, ister misiniz?
Yok yok, istemeyiz. Ben, ha, ben et alacağım bir de makarnanın yanına.
Tamamdır. Şu menüyü alayım sizden o zaman, yan masaya bırakalım. İçecek ne alırdınız?
Ben içecek almayacağım, ben de almayacağım.
Tamamdır. Siparişleriniz hemen geliyor efendim.
Kardeşim.
Ne?
Sipariş aldım, ne gülüyorsun ya? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Çok komik sipariş aldım. Seni çok dinledim.
Öyle mi? Ne yapayım, karar veremediler.
Onlar karar...
Bir kuru fasulye.
Onlar söyledi ya, o kuru fasulye istedi zaten.
Heh.
Ben hazırlıyorum ama.
Bir kuru fasulye.
Sen neden hazırladın? Bir başka? Başka ne olacak?
Ee, bir kuru fasulye. Ee, bir tane makarna, yanına da biftek.
Bak. Biftek istemedik ki. Duydum.
Et işte, köfte.
Et. Yanına bir et alalım. Evet, et aldık. Başka ne istediler? Başka ne istediler?
Bu kadar.
Makarnamız yokmuş ya.
Şaka yapıyorsun.
Aa dur, şuradan tarif bakabilirim. Yapmaya çalışıyorum. Evet. Hanımefendi, ben fikrimi değiştirdim. Çilekli pasta istiyorum.
Tamam hanımefendi.
Yapıyoruz.
Tabii.
Hemen çilekli pasta için bize bir de şundan lazım. Eğer kalmıştır inşallah. Vardır ve de kalmıştır. Ay. Kalmadıysa çok kötü olur. Ay durun, ben vazgeçtim. Ben çilekli ekmek istiyorum. Ben reçelli ekmek istiyorum. Vazgeçtim. Tamam. Reçelli ekmek istiyormuş. Vay, istiyormuş. Vazgeçmiş. Ben de vazgeçtim. Ben de vazgeçtim.
Neden?
Ben başka bir şey alacağım. Bana fark etmiyor.
Allah Allah.
Ben tamam. Biz de ben de reçelli ekmek. Ben ben konserveli, ben kuru fasulyeli ekmek alayım. Yemekleriniz hazır. Aşçınız getirdi bu sefer.
Wow, aşçının ellerinden yemek gerçekten çok iyi.
Buyurun, bu sizin Saç Bey. Bu da sizin Lili Bey. Ay Lali Bey, Lala Bey. Ay Lala hanımefendi. Yemeklerinizi ben verdim aşçınız olarak bu sefer.
Oo, çok iyiymiş.
Gidebilirim ben.
Of, çok yiyelim de. Aa! Kardeşim gördün mü? Bir lokmada yedi hepsini. Gördüm gördüm. Hmm, çok beğendim. Sen de denesene. Tamam, ben de deneyeyim şu yemeği hemen. Ay, tabağı da yedi. İnanamıyorum. <laughs> Tabağın tadı da güzel mi? Evet evet, sen de dene. Dur ben de deneyeyim. Benim tabağım yenmiyor ya. Sen nasıl tabak yedin?
Evet, benimki yenen tabaktı demek ki. Neyse çayımı içeyim bari. Ay çok komiktin ya. Ay yan taraftakileri gördün mü? Hemen yediler yemeklerini. Biz de bir çayımızı içelim. Of, ben de şu pastamı yiyeyim ya. Ben de çok canım istedi. Of, şu pastayı yiyemiyorum. Neden yiyemiyorum? Dur ben yiyeyim. Siz, bakın siz yemezseniz ben yiyeceğim artık, şu pastayı yiyin. Neden yenmiyor?
Bu pasta maket.
Aa, bu şaka pastasıymış. Şunu deneyelim.
Bu da şey maket.
Evet, bunlar bu pastalar maket. Size biz salata verelim. Salata yiyin.
O salata değil, karman çorman bir şey bak. Midesi bulandı.
Salataydı o. Çok güzel.
Midesi bulandı, gördün mü?
Ay kusacak galiba. Lavabo yok mu? Lavabo, lavabo.
Var var var. Bura.
Lavabo. Lavabo. Şurası şurası.
Hayır şura.
Bu ne biçim lavabo? Şuraya kusayım bari. Of, çok midem bulandı. Hemen size e, bir tane şuradan meyve suyu getirelim.
O benim. O benim.
Evet, meyve suyu götürelim.
O, o tuz, tuz.
Ya tuz değil, tuz oradaydı.
Yo, o tuz işte bak.
Bu meyve suyu bakayım.
Hayır tuz. Tuz işte o.
Tüh ya. O zaman bir sandviç verelim, keyfi yerine gelsin. Bu sandviç de maket. Bu ne biçim restoran ya?
Ay, ay aşçının yaptığı yemeklerin hiçbiri maket değildi.
Evet, bu taraf maket. Bakar mısın, yiyemiyoruz.
Bunlar hepsi maket.
Siz bana bir yemek getirir misiniz? Hemen koşuyorum, hemen.
Hemen.
Hemen getiriyorum.
Hemen getiriyorum.
Buyurun. Bir deneyelim. Yeseniz artık. Allah Allah. Üf. Şuradan bir ekmek götüreyim en iyisi ona. Buyurun. Ay yanlış kişiye getirdim. Buyurun. Ah, ah çok teşekkür ederim aşçı bey. Çok iyi geldi bu bana. Pardon, pardon, hesap alabilir miyiz? Pardon. Merhaba. Hemen hesabınızı söylüyorum. Sizin ne vardı? Köfte, makarna, fasulye. İçecek yoktu değil mi efendim? Hayır yoktu. Tamam. Sizinki beş yüz doksan T L. Aa, tamam, hemen ödüyorum. Bir saniye.
Aa,
Buyurun. Tamamdır. Siparişiniz alındı.
restoranda kedi girmiş.
Ee, hesabınız ödendi. Hanımefendi fincanı bırakır mısınız? Heh. İyi günler, iyi günler.
Günler.
Hoşça kalın.
Aşçımızdan da bir selam.
Evet, bir masa gitti kardeşim. Kaldı bir masa. Pardon, pardon, hesap alabilir miyiz? Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ee, Muffin Bey, kusura bakmayın yaşadığınız talihsiz olaydan dolayı. Burası bir hem oyun alanı hem e, kafe olduğu için oyun alanındaki yiyeceklerle karışmış yemekleriniz. Olur mu öyle şey? Rica ederim. Aşçınız bana çok yardımcı oldu. Hesabınızı alabilir miyim? Sizin yemeğiniz bizden Muffin Bey. Kusurumuzu affetmeniz için. Ay çok iyisiniz. Çok güzel bir kafe. Sizin de hesabınız iki yüz doksan T L. Ay hemen ödüyorum, çok ucuzmuş. Alayım hesabı. Hmm, tamamdır.
Hesap mı alındı? Bluey.
Tamamdır. İyi günler. Tekrar bekleriz. Yine geleceğiz, yine geleceğiz. Of çok yoruldum kardeşim. Senin yanına geleyim. Ne gündü ama. Hadi biz de kafeyi kapatıp gidelim.
Gidelim.
Arkadaşlar bizim için çok yoğun bir gündü. Çok yorulduk.
Gerçekten çok yoruldum.
Kafede müşteri ağırladık. Beğendiniz mi?
Hatta yandım.
Beğendiyseniz
Abone olup like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Biz de arabamıza binip eve gidelim. Beni bekle beni. Haydi bakalım gidiyoruz.